Antik Çağ'dan bu yana yaşama değer katan bir serüvenin parçası o. Onu anlamak, yüzyıllar boyu süregelen bir renge bürünmek gibi. Düşlerinizi serbest bırakın. Çünkü bazen düşleriniz gerçeğin ötesine geçer. Onun kusursuz yolculuğuyla tanışın. Bu sizin hayal gücünüz. Düşlerinizden yansıyan renkler, içinizdeki gücün iyileştirici etkisi, geçmişi aydınlatan ruhlar ve tarihe tanıklık eden günümüz ilhamları. Hepsi ve daha fazlası. Asırlardır dünyada hüküm süren güzelliğin keşfi. Bu, sanatın ve sanatçının hikayesi. Bizim hikayemiz. Tarkovski'nin söylediği gibi dünya mükemmel olmadığı için sanat var. Bu hikayeye kulak verin. Onu değiştirin. Türkiye'nin ilk sesli sanat dergisini okuyabilir ve dinleyebilirsiniz. Dördüncü sayımıza dergi nokta artistik t r nokta com üzerinden ulaşabilir, bu serüvene ortak olabilirsiniz.